Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Eren arkadaşlar geri döndü. Gördüğünüz gibi Eren artık arkadaşlar geri dön. Coşkuyla bizi bekliyor. Gördüğünüz gibi dünyanın en eski Minecraft map'i. Bunların hepsi geri yüklendi. Benim en sevdiğim en popülerlerden nerede? O mesela şu mesela. Nerede lan o? Şu geri yüklendi arkadaşlar. Ne geri yüklendi? Ha şu. Bu geri yüklendi. Bunları çok seviyorum. Bu çok iyiydi. O geri yüklendi. Sonra sevdiğim şu geri yüklendi. Sonra şu geri yüklendi. İşte bunlar arkadaşlar artık izleyebileceğimiz şey. Ben bunu yeni mi fark ediyorum? Hayır. Yeni fark etmiyorum arkadaşlar. Sadece arkadaşlar hem şey yapmak istedim. Bunu çok az kişi izlemiş. Yani başaramadım. Elveda diye bir şey yapmış. Bundan sonra almayı. Ama bunu çok beğendim. Şunu kaldırın. Bak bunu kaldırsaydı keşke. Kalın kapatır adamların psikolojisini bozacak yani. Bak. Şunu çok sevdim arkadaşlar.
Selam baby. Bugün dünyayı simite çevireceğim. Bu videoya giriş yapıp yapmamı konuda çok kararsızım. Gel öpeceğim, gel gel. Merhaba. Ben niye böyle gaza geldim ya? Bugün yapıp yap yapıp yap yapıp yap yapıp yap. Gel öpeceğim, gel gel öpeceğim, gel gel öpeceğim. Gel. Merhaba. Ya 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 ya.
Rap. Tın tın tırı tırı tırı. Bir de şuraya rap yapabiliyorsunuz. Las Y B J Y B J Y B J neydi lan? Y B J Klan attı. Şu. Nerede o?
Sen... Bak işte bu. Bakın. Bunda rap iyi yaparım arkadaşlar. Bak rap'e bak bak. İyi izle rap. Rap geliyor.
Herkese merhaba.
Eren kanal devam edecek arkadaşlar burada.
Sen ver. Sen ver. Sen ver.
Reklamı çıkmasın ya. Premium mu alsak ne yapsak? Neyse almayak.
Birinin için birinin
Bulu al ya.
Bakın rap geliyor.
Zorla.
İki
Bu cezayı hak etti.
Bak geliyor. Geliyor. Arkadaşlar. İşte bu. Bekle.
bir karakterle oyun.
Bak geliyor.
Şak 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 şak.
Çok.
Abi.
Neyse. Bunu arkadaşlar çok takıldık. Eren kanalına devam ediyor yani. Bu kadar basit bir sorunun cevabı. Belki aranızda bilmeyenler vardır yani. Belki abonelikten çıkanlar vardır. Belki şey yapanlar vardır arkadaşlar. Yani bırak lan bu kanalı. Bir daha hiç izlemeyenler vardır. O yüzden bunlara sesleniyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bakalım. Bay bay.